Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. Benim adıma Erkan diyelim. 19 yaşında hayattan ne istediğini bilmeyen sıradan bir gençtim. Bir taraftan üniversite okuyor, bir taraftan da ailemin nalburluğunda çalışıyordum. Bir gün arkadaşımla çarşıya gitmiştim. Arkadaşım bir mağazaya uğrayacağını söyledi. Ben de peşinden girdim. Küçük bir giyim mağazasıydı. Raflara bakarken bir ses duydum. "Buyurun, yardımcı olabilir miyim?" Başımı çevirdiğimde onu gördüm. Melek. Adını sonradan öğreneceğim o kız. Gülümseyerek bana bakıyordu. İlk defa birinin gözleri beni bu kadar etkilemişti. Bakıyorum ama bir şey bulamadım diye lafı geçiştirdim. Arkadaşım alışverişini yaparken Melek'le kısa bir sohbete başladık. Çıkarken bir dahaki sefere bir şey almak için değil, seni görmek için geleceğim dedim. Şaka gibi söylemiştim ama gerçekten de öyle olmuştu. Ertesi hafta yine o mağazaya gittim. Melek'le o gün uzun uzun konuştuk. O kadar doğaldı ki sanki yıllardır tanışıyorduk. O gün numaralarımızı alıp vedalaştık. Melek'i sürekli ya arıyor ya da mesaj atıyordum. Sonra buluşmalar başladı. İkimiz de sade bir hayat yaşıyorduk. Bir gün Melek'le yürürken ona hislerimden bahsettim. Sadece hoşlanıyorum diyemem. Ben seninle çok ciddi düşünüyorum dedim. O günden sonra biz sevgili olduk. Birlikte geçirdiğimiz zamanlar en basit şeylerden bile keyif almayı öğrendiğimiz anılarla doluydu. Melek işten çıktığında yanıma gelir, birlikte oturup saatlerce konuşurduk. Ama hayat güzel anılar biriktirirken arka planda bir şeyleri hep karıştırır ya, bizim için de öyle oldu. Bir yıl geçmişti, Melek'in ailesi onun çalışmasını istemiyordu. Evlenmesini bekliyorlardı. Bizim aramızdaki ilişkiyi duyunca da işler karıştı. Ailesiyle tanışamamıştım bile. Benim bir işim yoktu ve hala okuyordum, öğrenciydim. Ailesi beni uygun bulmamıştı Melek için. Tanışma bile olmadı. Melek ailesinin baskısıyla işten ayrıldı. İletişimimiz de giderek azaldı. Bir gün Melek buluştuğumuzda bunu sürdüremeyiz dedi. Ailem seninle olmama izin vermiyor. Bunun bir çözümü yok dedi. Ben o zaman depresyona girdim. Okula bile gitmemiştim doğru düzgün. Bir sürü dersim vardı kaldığım. 6-7 ay geçmişti aradan. Dayım Hakan gelmişti bize.
Dayımla aramızda 6 yaş var. Dayım gibi değil, arkadaşım gibidir. En büyük sırdaşımdır. Yemek yedik hep birlikte. Sonra salonda otururken gözleri parlayarak konuya girdi. Erkan, sana hayatımın en güzel haberini vereceğim dedi. Nedir ki dedim. Evleneceğim dedi gururla. O an kahkaha attım. Ya dayı, sen daha 2 ay önce kadın milletiyle işim olmaz diyordun. Ne ara karar değiştirdin dedim. Gülerek omzuma vurdu. Hayat böyle bir şey işte. Seni de tanıştıracağım. Çok seveceksin yengeni. Çok zarif bir kız. Cumartesi akşamı bizim eve gelin. Yemekte hepinizle tanışacak dedi. Cumartesi geldiğinde dayımlara gittik. Yemek masası hazırlanmış, herkes yerini almıştı. Sonra müstakbel gelinimiz içeri girdi. O an salonun kapısında beliren yüz beni yerle bir etmişti. Çünkü o kız melekti. Göz göze geldik, kalbim duracak gibiydi. Beni görür görmez olduğu yerde donup kaldı. Dayım herkesi tanıştırıyordu. Beni de tanıştırdı. Bak dedi, bu yeğenim. Ama arkadaşım gibidir. Çok severim. Canımdır dedi. Biz ilk kez tanışıyor gibi yaptık. Merhaba dedim. Hayatımın en zor anlarından biriydi. Nasıl bir duygu seline kapıldığımı tarif etmem mümkün değil. Her şeyimi adadığım, aşık olduğum kadın şimdi dayımın yanındaydı. Dayım coşkulu bir şekilde anlatıyordu. Melek'le düğün için hazırlıklarımıza başladık. İnşallah çok yakında evleniyoruz. Yakında aileler de tanışacak dedi. Meleğe bakıyordum. Gözünü masa örtüsüne dikmişti. Kaldıramıyordu kafasını. Onlara zar zor yemekle eşlik ettim ve erkenden eve döndüm. Başımın ağrıdığını söyledim. Kafamı bir türlü toparlayamıyordum. Kendi kendime konuşuyordum. Unutacaksın artık onu. Bak o dayınla evleniyor. Her şeyi unut. O sana yabancı artık. Başkasının namusu çıkar aklından diyordum. Ama olmuyordu ki. Keşke olsa. Keşke çıkar dediğimizde çıkarabilsek. Keşke duygularımızı yönetmek bu kadar kolay olsa. İntihar etmeyi bile düşündüm o gün. Allah affetsin beni. Kendimi okula verdim. Düşünmemek için sürekli ders çalışıyordum. Ama illaki karşılaşıyorduk ya da illaki konusu geçiyordu. Sözdü, nişandı, kınaydı, düğündü, nikahtı. Bütün anlarına şahitlik etmek zorundaydım. Bu kadar acıtacağını tahmin edemezdim. İçim kan ağladı, yüzüm güldü. Neyse, buraları çok da uzatmamın bir anlamı yok. Yaşadıklarım acıydı. Tabii çok yakın akraba ve arkadaş olduğumuz için bunlar evlendikten sonra da sürekli görüştük. Dayım maç olduğu zaman beni çağırıyordu mesela. Akşam gelsene Erkan. Maç izleriz, yengen de bize mısır patlatır diyordu. Birkaç defa gittim. Ne izlediğimden bir şey anladım, ne de yediğimden. İşkence gibi geliyordu oraya gitmek.
Sonra bir gün dayım ısrarla yine çağırdı. Bugün seninle içeceğiz. Sabaha kadar benimlesin dedi. İstemedim ama o kadar ısrar etti ki kıramadım. Gittiğimde rakı sofrası hazırdı. Melek bir sürü şey hazırlamıştı. Oturmuş beni bekliyorlardı. Dayım o gün çok içmişti. Ben o kadar içmedim. Gözüm sürekli Melek'teydi. O da bana bakıyordu. Ama dayım sarhoş olduğu için fark etmiyordu. Hatta dayımın sandalyede oturacak hali bile kalmamıştı. Birlikte onu kanepeye yatırdık. Sonra biz masaya geri geçtik. İkimiz de hiç konuşmadık. Dayım kanepede horluyor, biz de birbirimize bakıyorduk. Melek de sarhoş gibiydi, o da içmişti. 5 dakika mı sustuk, 10 dakika mı? Sonra dilimden bir anda şunlar döküldü. Bunu nasıl yaptın Melek dedim. Melek de ağlamaya hazırmış, gözünden yaşlar akmaya başladı. O kadar üzüldüm ki. İçim paramparça olmuştu. Gözyaşlarını havada yakalamak istedim. Ağlama Melek, lütfen ağlama. Ben hala seni unutamadım dedim. Ben de unutamadım dedi. Eğer onunla evlenmeseydim başka bir adamla evlenecektim. O adam benden 20 yaş büyük. Zengin diye ona vereceklerdi. Son anda karşıma dayın çıktı. Ben de onunla evlenmek istediğimi söyledim. Mecburdum yani. Senin dayın olduğunu yemin ederim bilmiyordum. Uyuyamıyorum. Geceleri sürekli bunu düşünüyorum. Dayın çok iyi birisi ama ben onunla mutlu değilim. Aklımda da kalbimde de senden başkası yok. Yemin ederim yok dedi. 2 kadeh içtin de ondan söylüyorsun bunları. Dayımı sevmesen bir ayda yüzük takar mısın? Sevmişsin işte. Zaten bu saatten sonra hiçbir şeyin anlamı yok. Bak evlisin. Kocan kanepede uyuyor. O benim dayım. Ben sana misafirliğe geldim. Gördün mü, gerçek bu. Bizi mahvettin. Ailenin karşısına çıkıp bir şey diyemedin. Beni tanıştırmadın bile. Neyse, size mutluluklar dedim. Cüzdanımı ve sigaramı alıp masadan kalktım. Sonra da kapıyı çarpıp çıktım. Ertesi gün dayım aradı. Sabahçı izlememiş miydik? Nereye gittin beni bırakıp dedi. Sen sızmıştın. Ben de eve geldim dedim. Dayımın sonraki çağırmalarına hiç gitmedim. Fakat bu kez de dayım şüphe etmeye başladı. Niye gelmiyorsun? Ben mi bir kusur işledim? Melek mi ters bir şey söyledi? O günden beri hiç görüşemedik. Bir şey mi oldu deyip duruyordu. Onu daha fazla şüphelendirmemek adına yine gitmeye başladım. Dayım o gün de sarhoş olmuştu. Biz daha beter sarhoştuk. Sızıp kalmamak için kendimi zorluyordum. Meleğin gözleri kapanıyordu. Ne olduysa o an oldu. Bir anda Melek beni kolumdan tutup yatak odasına götürdü. Ve orada birlikte olduk. Çok pişman olmuştum. Kendimden iğreniyordum, nefret ediyordum. Dayımın yüzüne ben artık nasıl bakacağım dedim. Kaçır beni dedi Melek. Kaçır beni gidelim. Ben de artık kimsenin yüzüne bakamam. Gidelim ne olur dedi. Nasıl gidecektik? Benim daha okulum bitmemişti, işim yoktu, param yoktu. Gidemeyiz dedim. Durumumun olmadığını söyledim. Dayının parası var, nereye koyduğunu biliyorum. Onu alırım. Düzenimizi onunla kurarız dedi.
Bunu hayatta yapamam dedim. Hem seninle kaçacağım, bir de parasını mı alacağım? Bunu asla yapamam dedim. Yapacağız, başka yolu çaresi yok. Bak dayın 3 gün sonra bir yere gidecek. O gün evde olmayacak. Her şeyimizi ayarlayalım, 3 gün sonra kaçalım dedi. Ben kalktım eve geldim, düşünüyordum sürekli. Hatam çok büyüktü. Gerçekten burada kalsam dayımın yüzüne asla bakamazdım. Ama kaçsam gitsem bir daha kimsenin yüzüne bakamazdım. İki türlü de çok zordu. Meleği kaçırmaya karar verdim. Hem de dayımın parasıyla. 3 gün sonra Melek aradı beni. Hazırım, hadi gel dedi. Ben de bir taksiye binip Meleği aldım. Oradan da başka bir şehre geçtik. Gitmeden günlük kiralık bir ev ayarlamıştım. Bir hafta orada kaldık. Bu arada hem iş baktım hem de ev. Bir iş buldum ama maaşı çok azdı. İdare edecektik artık. Biz orada yeni düzenimizi kurarken ailemi merak ediyordum. Dayım ne haldeydi kim bilir. Hem mutluydum hem de çok büyük vicdan azabı çekiyordum. Sonra ev bulduk, düzenimiz kuruldu. 8 ay geçmişti üzerinden. 8 ay sonra kapımız çalındı. Kapı yumruklanıyor, tekmeleniyordu. Bizim de üst katta bir komşu var. Oğlu çok fenadır. İçip içip sağa sola saldırır. O geldi zannettim. Bir hışımla açtım kapıyı. Karşımda dayım. Yapıştı boğazıma. Nasıl yaptın lan bunu dedi. Utanmadın mı hiç? Namussuz köpek. Ben senin dayınım. Geberteceğim seni dedi. Sonra içeriden Melek çıkıp geldi. Meleğe de küfürler, hakaretler. Cebinden bir anda silahı çıkardı dayım. İkinizi de öldüreceğim lan. İkinizi de dedi. O anda Melek ağlamaya başladı. Dur, yapma yalvarırım dur. Ben hamileyim. Karnımdaki bebeğe acı dedi. Meleğin hamile olduğunu o an öğrendim. Dayım silahını indirdi. Sizin için hapse girmeyeceğim lan. Ömrümü çürütmeye değmez. Ama bilin ki bu dünyada size huzur yok, mutluluk yok. Ben sağ olduğum müddetçe yüzünüz gülmeyecek dedi. Dayımın gelmesi bütün dengemizi alt üst etti. Günlerce uyuyamadık. Melek kimseye kapıyı açmıyordu. Evden dışarı bile çıkmıyordu. İşe gittiğim zaman aklım hep onda kalıyordu. Ya dayım bir delilik yapar da geri gelirse diye. Yaşadığımız evi nereden bulmuştu hiç bilmiyorum. Bir gün uyurken Meleğin konuşmalarına uyandım. Kendi kendine konuşuyordu. Almayın bebeğimi benden. O bebek benim, size vermem diyordu. Melek uyan, Melek kendine gel dedim. Gözünü açıp şükürler olsun rüyaymış dedi. Sana bir su getireyim dedim. Yataktan çıkıp ışığı açınca yataktaki kanı gördük. Hemen hastaneye gittik ama yapacak bir şey kalmamıştı. Bebek için çok geçti artık. Meleğe sordum o konuşmaları. Sen uykunda böyle böyle konuşuyordun dedim. Etrafımı bir sürü siyah giymiş adamlar kaplamıştı. O bebek bizim, bebeği bize ver dediler. Karnımı deşip içinden aldılar yavrumu. Sonra da sen uyandırdın dedi. Bizim için kötü günler geride kalmıştı. Artık çok daha kötü günler bizi bekliyordu.
Melek çok tuhaftı artık. Aynanın önünde saatlerce kendine bakıyordu. Saçlarını bir tarayışı vardı ki gören korkar. Bazen çok yavaş, ağır bir şekilde tarardı, bazen de yolar gibi hızlı hızlı. Defalarca Melek derdim duymazdı. Kafası hep başka bir yerdeydi. Melek günden güne çirkinleşiyordu. Yani o ilk tanıdığım, gerçekten meleğe benzeyen yüzü zamanla şeytana benzemeye başlamıştı. Tabii ki onu her haliyle severdim. Ama bu başkaydı. Sanki 10 yıl yaşlanmış gibi yüzünde kırışıklıklar vardı. Suratında büyük büyük benler çıkıyordu. En sık yaşadığımız durum elektrik çarpmasıydı. Meleğe dokunduğum anda çarpılıyordum. Hem de öyle böyle bir çarpılma değil. Bütün vücudumu titretiyordu. Dokunmaya korkuyordum. Saçları hep elektrikli, havadaydı. Bir gün ikimiz de mutfaktaydık. Ocakta çorba vardı, çorbayı ısıtıyorduk. Çorbayı yanan taraftan alıp yanmayan tarafa koydu. Sonra ateşe doğru yaklaştı. Ne yapıyorsun demeye kalmadan saçlarını tutuşturuverdi. Onu çekmeye çalıştıkça kafasını daha çok ocağa yaklaştırıyordu. Ben bunu hak ettim diye bağırışları hala kulağımda. 20 kişinin kuvveti vardı sanki. Çekemedim onu. Bir süre hastanede kaldı. Ama kurtaramadılar. Meleğim öldü. Meleğin o hali, yanışı, bağırışı, söyledikleri kulaklarımı kemirdi her gece. Tek başıma kalamadım, yaşayamadım. Melek olmadıktan sonra çektiğim çilenin bir anlamı da yoktu. Ailemin yanına geri dönmek istedim. Hiç hoş karşılanmadım. Babam kapıyı açıp beni gördüğünde suratıma bir yumruk attı. Yere yığıldım. Annem bile gelip bakmadı. Tükürdüler suratıma. Sabaha kadar kapının önünde bekledim. Ama ana yüreği işte, dayanamadı. Sabah açtı kapıyı. Gir çabuk içeri, dondun dışarıda, baban görmesin dedi. Bir kahvaltı hazırladı bana. Mutfakta onu yerken babam uyandı. Ne yüzle geldin? Senin yüzünden insan içine çıkamıyoruz. Ölmeye mi geldin? Seni ya ben öldüreceğim ya dayın öldürecek. Yaşayamazsın burada dedi. Orada da yaşayamıyorum baba. Hiçbir yerde yaşayamıyorum. Melek öldü. Bebeğim öldü. Ben de yaşamıyorum dedim. Babama anlattım olanları. Size anlattığım gibi en başından. Beni dinlerken 2 paket sigara içti ve tek kelime etmedi. Evde kalmama sesini çıkarmadı. Görünmez gibiydim. Çok da ortalarda dolanmadım. Odamdan çıkmadım. Keşke bu hataları hiç yapmasaydım. Meleği götürmeseydim. Uzaktan sevmeye devam etseydim. Ya da unutsaydım en iyisi. Benim hatam onun canına mal oldu. O hafta içinde dayım öğrenmiş geldiğimi. Orada da kapıya dayandı. Yine yumruklaşmalar, hakaretler. Hiç karşılık vermedim. Sonra oturttular bizi. Annem de karşımıza oturdu.
Sen kardeşimsin, sen de oğlumsun. İkinizi de atamam. Şu yüreğim nasıl yandı benim. Bir anne olarak oğluma doğruyu öğretememişim, gösterememişim. Bizim başımızı öne eğdi. Yaptığının affı yok. Bu leke ömür boyu kalacak bizde. Ama oğlum, evladım, atamam onu. Yine eskisi gibi kardeş olun diyemem. Denmez. Birbirinizi görünce başka tarafa gidin. Karşılaşmayın, konuşmayın, çatmayın birbirinize. Hem zaten Melek de ölmüş dedi. Dayım deli gibi kahkaha atmaya başladı. Demek ki işe yaramış, demek ki çok iyi hocaymış dedi. Dakikalarca kahkaha attıktan sonra ağlamaya başladı. Böyle olacağını bilmiyordum. Bu kadarını bilmiyordum. Sadece ayrılacaklar demişti. Öleceğini bilmiyordum dedi. Ben dayanamadım, dayıma saldırdım bu kez. Üst üste yumrukladım onu. Bu kez de o karşılık vermedi. Çıktım evden. Akşam geldiğimde dayım gitmişti. Ben günlerce rüyamda Meleği gördüm. Sonra bir hocaya göründüm. Benim çok uzun zamandır taktığım bir cevşen vardı. Alışkanlık olmuş, hiç çıkarmazdım. Büyü aslında ikimize de yapılmış. Ama ben de koruyucu olduğu için bana tutmamış. Hoca bana yapılan büyüyü bozdu. Artık koruyucun olmasa da büyü etki etmez. Tamamen bozdum dedi. Meleği vaktiyle bir hocaya götürebilseydim bunlar olmayacaktı. Doktora götürmüştüm Meleği, hem de kaç kere. Gitmek de istemiyordu. Zorla götürmüştüm. Hiçbir faydası olmamıştı. Keşke aklıma bir hocaya gitmek gelseydi. Ben yaşananlardan dolayı travma oldu sandım. Meleğin ailesiyle yüzleşmem de çok kötü oldu. Meleğin babası beni bıçakladı. 4,5 ay hastanede kaldım. Az bile yaptı. Alnımın ortasından vurmalıydı. Hem kızını kaçırdım hem de ölümüne sebep oldum. Ben yaşamayı hak etmiyorum ki zaten. Öylesine zaman dolduruyorum dünyada. Ne birisine faydam olmuştur ne de kendime. Boş bir adamım ben, bomboş. Hangi açıdan bakarsanız bakın suçluyum, kabul ediyorum. Gelecek eleştirileri az çok tahmin ediyorum. Keşke o büyü bana tutsaydı. Keşke ben yeseydim kafayı. Keşke ölen ben olsaydım. Dayım ikinci kez evlendi. Şu an duyduğum kadarıyla mutlu. Benimle ne görüşür ne de konuşur. Bir kaldırımda denk gelsek birimiz diğerine geçer. Hikayem çok uzun oldu galiba. Bu büyü ne lanet bir şeymiş ki bebeğimi aldı benden. Meleğimi aldı. Dayım bile böyle sonuçlanacağını bilmiyormuş. Onlarla gerçekten şaka olmazmış. Cinlerle şaka olmaz, anlaşma olmaz. Neyse, daha fazla kafanızı şişirmeyeyim. Bu da benim hayatımın bitiş hikayesi. Şimdiden teşekkür ederim.
Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Тили-тили-бом, закрой глаза скорее. Кто-то ходит за окном и стучится в двери. Тили-тили-бом, кричит ночная птица. Он уже пробрался в дом к тем, кому не спится.